Gel kurut bu çağın kargaşasını, seninle beklenen şafaktır şimdi. Gel kurut bu çağın kargaşasını, seninle beklenen şafaktır şimdi. Beton duvarlarda bir çiçek açar, dolaşır her yerde Kur'an müjdesi, cihatta duyurur İslam sesini. Bir Ömer, bir Osman, bir Ali gibi, can verir, can alır Allah yolunda. Bir Ammar, bir Yasir, bir Hamza gibi. Hangi yöne baksam ufuk görünür, toprağın altında yürür ordular. Hangi yöne baksam ufuk görünür, toprağın altında yürür ordular. Cihatta duyurur İslam sesini. Bir Ömer, bir Osman, bir Ali gibi, can verir, can alır Allah yolunda. Bir Ammar, bir Yasir, bir Hamza gibi. Yiğitler toplanın cihada doğru, her yürek çağlasın bir Bedir gibi. Yiğitler toplanın cihada doğru, her yürek çağlasın bir Bedir gibi. Cihatta duyurur İslam sesini. Bir Ömer, bir Osman, bir Ali gibi, can verir, can alır Allah yolunda. Bir Ammar, bir Yasir, bir Hamza gibi.